Evet, şu an Erfelek Hasandere köyündeyiz. İbrahim Öztürk abimizin evine geldik. Bugün Anneler Günü. Evlatları annesini düşünmedi. Vecdi size böyle bir çiçek yaptırdı.
Ay teşekkür ettim.
Oğlunuz. Bütün çocuklarınızın selamı var size.
Aleykümselam.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş
Sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de Erfelek Güncel Haber olarak böyle bir e, jest yapalım istedik sizlere.
geldiniz. Sağ ol.
Çok büyük bir gurur ya.
Çok büyük bir gurur oldu.
Ne söylemek istersin çocuklarına?
Çok teşekkür ederim. Çok çok gururlandım.
Allah razı olsun.
Çok üzüldüm. Hem sevindim hem üzüldüm.
Allah evlatları da aynısını ona yapsın.
Allah evlatlarının acısını görmesinler.
Başta şehit anneleri olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Hepsini. Heh. Anneler günü kutlu olsun.
Sizin de Anneler Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Allah uzun ömürler
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
versin hepinize.
Sağ ol. Sağ ol.
Bir de orada bir not yazdı e, oğlunuz, çocuklarınız. Onu da okuyabilirsiniz.
Yavrum. Şey, bak hele İbrahim.
Çevir çevir.
Hepinize mutlu bir gün diliyorum.
Kenarında kenarında.
Kenarında mı? Görem.
Hemen şurada teyzeciğim. Bak burada da not var. Çocuklarınız size bir not yazdı.
Ay aksana ellerimden <laughs> titredim vallahi.
Evet, Hasandere köyüne geldik.
Heyecanlandım evet.
Evet, evet.
Hasandere köyüne geldik.
Evet.
Ee, böyle de güzel bir video yapıp Anneler Günü'nde sizlerle paylaştık. Notu da burada e, okuyalım.
Siz okuyun isterseniz.
İstersen ben okuyayım.
Tabii.
Ha, okuyor bir zahmet.
Okuyorum, evet. Ee, seni çok seviyoruz anneciğim. Anneler Günün kutlu olsun. Nice güzel günlere hep beraber. İstanbul'dan sevgilerle.
Onlara da sevgilerimi yollayayım. Teşekkür edeyim. Allah evlat acılarını görmesinler. Allah acılarını da göstermesin. Çok gururlandım. Çok böyle ne diyeceğim bilemeyim. Kalbim atıyor.
Çok büyük bir gurur.
Vallahi çok büyük bir gurur oldu.
Evet.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi sağ olun. Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sizin de anneler
Allah razı olsun.
Ne demek?
günü.